Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak.
Dinlediğiniz Küçük Kurbağa adlı şarkıyı Aşktan da Üstün adlı filmde kim söylemektedir? A. Erol Büyükburç, B. Selami Şahin, C. Erol Evgin, D. Zeki Müren.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa,
Ee, yine bir fikrim var. Ama çok endişelendiğim, korktuğum bir soru denk geldi. Çünkü e, şıklardaki hani çok önemli şahıslar ama genelde e, jenerasyon olarak da pek yakalayamadığım bir şekilde. E, bir şık söylemek istiyorum ama e, ben gene risk etmeyeceğim Kenan abi. Telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız Çağatay Aydın telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerlerini tanıyoruz Çağatay. Emre Altındal, Funda Altın, Recep Baki. Kimi arayalım?
Emre Altındal.
Yakınınız nedir?
E, kendisi aile dostumuz olur. E, makine mühendisi. Güveniyorum kendisine.
Kaç yaşlarında Emre Bey?
E, kırk.
Tanıyabilir diye düşünüyorum. Yaşı daha büyük birisi olsa yüzde yüz tanırdı.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım Kenan abi.
Emre Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Ee, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Yarışmacımız Çağatay Aydın dördüncü soruda takıldı. Size danışmak istedi. Sorumuz sesli bir soru Emre Bey. Önce dinleyeceğiz. Sonrasında Çağatay size soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak.
Tamamdır.
Dinliyoruz efendim.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak.
Emre abi merhaba. Dinlediğiniz Küçük Kurbağa adlı şarkıyı Aşktan da Üstün adlı filmde kim söylemektedir? Erol Büyükburç, Selami Şahin, Erol Evgin, Zeki Müren.
Hangi filmde?
Ee, Küçük Kurbağa adlı şarkıyı Aşktan Üstün filminde kim söylemektedir?
Aşkın Üstü filmi.
Erol Büyükburç, Selami Şahin, Erol Evgin, Zeki Müren.
Bilebildiğim soru değil maalesef. Ama Zeki Müren olması lazım. Zeki Müren. Aşktan da Üstün filmi değil mi?
Ee, pek emin değildi kendisi. Ee, yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor.
B. Selami Şahin, D.
D. Zeki Müren son kararım.
Zeki Müren.
Kenan abi hep şey düşünmüştüm. Hani bu jokerleri eve götürmeyeyim, jokerleri erken kullanayım diye de kendimi böyle bir şartlamıştım ama açıkçası pek Emre abiye güveniyorum ama sesi pek güven veremedi bana. O yüzden ben de risk etmek istemedim. Yine joker kullandım.
Sonradan fark etti ama Zeki Müren'i.
Sonradan fark ettim, evet. Biraz.
Ama sözünü tuttun Çağatay. Dördüncü soruda üç jokerini de <laughs> kullandın.
<laughs> Evet, evet Kenan abi, teşekkür ederim.
<laughs> Tebrik ederim seni. <laughs>